Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle gerçekten uzun zamandır aradığım bir ürünün kutu açılımını yapıp incelemesini yapacağız. Uzun sürede dememin sebebi çünkü gerçekten çok uzun zamandır arıyorum arkadaşlar. Yani ürün yaklaşık 4-5 sene önce çıkmış bir ürün ve şu anda da herhangi bir satış sitesinde, internet sitesinde bulamıyorsunuz. Ben de bu ürünü şans eseri ikinci el bir satış sitesinde buldum ve şansıma sıfırdı arkadaşlar. Yani satıcı arkadaş bunun sıfır olduğunu söylemişti. Ben de güvenip almak istedim bunu ve aldım arkadaşlar. Ve paket elime geldiğinde de ürünün gerçekten sıfır olduğunu daha da iyi anlamış oldum. Şimdi hiç vakit kaybetmek istemiyorum çünkü ben de sabırsızlanıyorum. Bir an önce ürünü getirip sizlerle incelemek istiyorum. Evet arkadaşlar, işte ürünümüz bu. Ya var ya, o kadar heyecanlıyım ki yemin ediyorum. Ya, yani ilk başlarda demiştim ki kendime, acaba kırık çekici mi alsam? Sonra dedim ki ya kırık çekiç bence gerçek bir çekiç değil. Yani Thor'un çekici dediğimiz şey bu arkadaş. Yani mjonir bence bu arkadaşlar. Öyle kırık falan hiç istemedim. Sonra dedim ki acaba Stormbreaker'ı mı alsam? Ondan da vazgeçtim. Çünkü bu karşıma çıktı arkadaşlar. Bu arkadaşı gördükten sonra hepsini bir kenara attım ve direkt buna yapıştırdım. Gerçekten çok merak ediyorum. Çok fazla özelliği var. Özelliklerini de işte uzun zamandır ürünü aradığım için hep böyle incelemelerine bakıyordum. İşte videolarına bakıyordum. Bundan dolayı da ürüne ziyadesiyle hakimim. O yüzden hiç vakit kaybetmek istemiyorum ve bir an önce kutuyu açmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bundan sonra böyle büyük kutu açılımlarını böyle ayakta bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz bundan bir önceki kutu açılım videosunda yerde oturarak yapmıştım. Onu böyle minimalizel figür kutu açılımlarını yapmayı düşünüyorum. Böyle de büyük ve aksesuarlı kutu açılımlarında da bu şekilde ayakta yapmayı düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. O zaman haydi kutu açılımına geçiyoruz. Kutu açılımına geçmeden önce size önce şöyle bir kutuyu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada böyle Mjolnir'imizi gösteriyor. Ondan sonra işte özelliklerini falan gösteriyor. Arkası da aynı şekilde. Kutumuz aslında böyle arkadaşlar ve içinden bir tane de çekici sergilememiz için bir stand çıkıyor. Onu da gerçekten merak ediyorum. Şimdi ürünümüzü açalım. Evet, şöyle falçatamı aldım elime ve ürünü arkadaşlar açıyorum. Hadi bakalım. Evet, bantlarını kestim. Kutuyu da şöyle açıyorum. Of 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 of, acayip heyecanlandım lan. Evet, şimdi burayı nasıl çıkartacağız? Arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bunu yere koyayım ve kutunun içerisinden çıkanları size göstereyim. Çünkü tek elimle biraz zor olacak bu iş. Kutunun içinde iki tane bölme karşılıyor arkadaşlar bizi. Oradan göremezsiniz diye ben kutunun içeriğini de telefonumla çekeceğim. Böyle daha rahat göreceksiniz. Evet, kutu içeriğimiz aslında bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Mjonir zaten burada gözüküyor. Bu da herhalde stand diye düşünüyorum. Kutu içeriği aslında bu şekilde. Şimdi teker teker çıkanları size göstereceğim.
Evet, bu zannediyorum ki aynen bu standımız arkadaşlar. Şöyle hemen standı çıkarttım. Evet, şöyle plastik bir şey. Plastik bir stand arkadaşlar. Bunu hemen şöyle koydum. Evet, şimdi ay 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 oğlum çok heyecanlandım lan. <laughs> Oo, bunu böyle çekmemiz gerekiyormuş. Şöyle bir dakika. Ben bunu iyi ki yere koyup yapmışım, yoksa yapamazmışım arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum ben niye layık değil miyim acaba? Niye gelmiyor bu? <laughs> Arkadaşlar <laughs> kutunun içinden böyle tamam çıktı. Oh be. Evet, Mjolnir'imiz burada. Bunu şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, Mjolnir'i kutunun içine çıkarttım. Kutunun içine bakıyorum. Boş gözüküyor. Herhalde daha fazla bir şey yok. Zaten çıkan çıktı. Evet, kutumuzu kaldırıyorum. Bununla işimiz kalmadı. Öncelikle buradan şöyle bir takım gene kağıtlar çıkıyor arkadaşlar. Evet, bunları sonra ben bakarım. Bir tane de şurada bir şeyimiz var. Evet, bu da çekicimizin özelliklerini anlatan, işte pillerinin nereye takılacağını anlatan bir kullanım kılavuzu gibi bir şey. Bunu da şimdilik buraya koydum. Şimdi çekici çıkartıyorum. Of. <laughs> Oh. Abi çok iyi lan. <laughs> Yemin ediyorum var ya, acayip bir şey. Arkadaşlar böyle bir alet yok. Yani Thanos'un eldiveninden sonra, Doctor Strange'in kolyesinden sonra ve Kaptan Amerika'nın kalkanından sonra bu acayip bir şey ya. Acayip bir şey ya. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Birebir Thor'un çekicinin aynısı. Zaten biliyorsunuz ki Marvel Legends bu koleksiyon ürünlerini filmlerdeki eşyalara birebir özel yapıyor. Yani birebir aynısı aslında. Ölçek olarak, ağırlık olarak, boyut olarak her şey birebir aynısı aslında filmdekileri. Ve gerçekten çok iyi ya. Acayip güzel ya. Çok beğendim ya. Burada da arkadaşlar şöyle kayışı var çekicin. Bu şöyle, evet, böyle de taşınabilir mi? Şöyle bakayım. Elimi de geçirdim. Vay be. <laughs> Abi çok iyi ya. Bu arada kayış bayağı sağlam arkadaşlar. Şöyle yapıyorum ama hiç hani sıkıntı yapmıyor. Şöyle çevireyim diyeceğim ama şöyle. <laughs> Şimdi bir yeri sakat, bir yeri kıracağım aslında. <laughs> Şimdi bu görüntüsü evet muazzam. Bir de yapabildiklerini görseniz daha da beğeneceğinizi düşünüyorum. O zaman isterseniz ben bunun pillerini takayım. Çünkü tabii ki de bu ürünlerden pil çıkmıyor. Ben hazırlıklı geldim ama o yüzden. Şimdi ben buna pillerini takayım arkadaşlar ve yaptığı özelliklerini hep birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, pillerini taktım. Şimdi 10 tuşuna basarak, evet arkadaşlar, pilleri taktım. Şimdi gücü aktif ederek neler olacağını hep birlikte görelim hazırsanız. Evet şuradan. Evet şu anda açmış bulunmaktayım. Onun avradını. <laughs> Oha, çıkan sesleri duyuyor musunuz bak. <laughs> Bir de bu arada bak sallayınca falan yapıyor bak. Bak. Ohohoho. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ağır bu arada, biliyor musunuz? Cidden çok ağır. Bak. Yani gerçekten harbiden Thor'un çekicini kaldırmış gibi hissediyorum. Harbi bu kadar ağır yani. Ve malzeme kalitesi de inanılmaz bu arada. Bu kayışını da az önce gösterdiğim gibi deri arkadaşlar. Çok çok iyi ya. Birebir ya. Birebir aynısı ya arkadaşlar. Işıklara bakın. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Bu arada bu bir tek bunlarla bitmiyor. Bunun en beğendiğim özelliklerinden bir tanesini şimdi size gerçekleştireceğim. Şimdi arkadaşlar şurasında bir tane delik var, görüyorsunuz. Bu arkadaşlar bir mikrofon aslında. Buraya şuradaki tuşa basarak Thor dediğiniz zaman burada Thor'un İskandinav mitolojisinde biliyorsunuz bir amblem var ya, onu şuraya bir yere koyarım. O amblem çıkıyor. Şimdi sizlerin önünde bunu yapacağım ve sizlere göstereceğim. Hazırsanız yapıyorum. Thor. <laughs> Abi çok iyi ya. Ve sonra sönüyor işte bu şekilde. Abi çok güzel bir alet ya. Çok güzel bir ürün ya. Dur bir daha yapacağım, dur. Bak şimdi. Thor. <laughs> Çok iyi ya. Evet arkadaşlar. Gök gürültüsü tanrısının Mjolnir'i silahı artık bende. Evet artık güç bende arkadaşlar. İsterseniz bir de buna bir karanlıkta bakalım. Karanlıkta acaba nasıl gözüküyor ışıkları falan. O zaman hemen ışığı kapatıp geliyorum. Evet şu anda da ışıkları kapattım. Çok az böyle dışarıdan gelen bir ışık var arkadaşlar. Evet şu anda da bir daha şöyle bir yakalım. Heh. Şu anda da arkadaşlar karanlıkta işte ışıkları bu şekilde. Bakalım amblemimiz nasıl yanacak. Thor. <laughs> Abi çok çok iyi ya. Var ya ışıklar inanılmaz yanıyor. Amblem de çok iyi yanıyor. Bu arada her konuştuğumda da çıkıyor. <laughs> Her konuştuğumda ses yapıyor. Tamam oğlum sakin ol. Mjonir. Şşş, alo sakin ol. Keşke bir de buna şöyle olsa. Bir attığımda geri getirecek böyle bir özellik olsaymış. Acayip iyi olurmuş bu arada. Vallahi var ya ürün inanılmaz ya. Ürün cidden çok iyi ya.
Acayip iyi ya. Şöyle havalanıp böyle vallahi şimdi gideceğim ha. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ben de... Lan elim çıkmadı. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşım susar mısın? Tamam, bunu bir susturalım. <laughs> Ha, tamam, şimdi başımı ağrıttı. Arkadaşlar biliyorsunuz normalde benim bir tane daha çekicim vardı. Çok çok uzun zaman önce aldım. Yani küçükken daha doğrusu aldığım bir çekicim vardı. Onu sizlere gösterip bununla birlikte kıyaslamak istiyorum. Hemen onu getireyim. Şimdi sizlere benim yıllar önce almış olduğum, böyle 10-11 yaşlarındayken almış olduğum ilk Mjolnir'imi getireceğim. Hem sizlere göstermek istiyorum hem de bununla da bir kıyaslamak istiyorum. Bakalım nasıl farkları var. Evet arkadaşlar, benim ilk Mjolnir'im bu. Görmüş olduğunuz gibi ya gerçekten ben de bunun yeri bir ayrı ya. Ben yıllardır mjonir olarak bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu sergiliyorum. Ama yani şöyle söyleyeyim, bunun da gerçekten güzel özellikleri var. Şöyle göstereyim. Arkasında zaten tuşu var. Onu açtığım zaman şurada bir tane tuşu var. Buna bastığımız zaman <laughs> gördünüz mü? Bunun da güzel özellikleri var. Hatta bir uçma efekti falan da yapıyor. Bunun da yeri bende gerçekten ayrı arkadaşlar, dediğim gibi. Ama şöyle söyleyeyim. Bunda istediğim ama olmayan bazı özellikler var. Mesela şu çekiç kısmının sünger olması arkadaşlar. Ondan sonra tabii ki de kayışının bulunmaması. Bu özelliklerin bulunmaması birazcık bu çekiçte beni üzmüştü. Ben işte o yüzden yıllardır bu çekici arıyordum ve almak istediğim bir çekiçti. Nasip oldu arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok güzel bir çekiç. Kıyaslayacağım dedim ama çok kıyaslanacak bir durumları yok. Yani bu sağdaki bunu ezer geçer arkadaşlar. Gerçekten ama çok güzel ya. İkisi de ya, bunun yeri bende ayrı. İlk çekici ama bu baba ya, bu var ya, bu manyak bir şey ya arkadaşlar. Sizlerin de böyle benim kutu açılımlarımı, işte böyle figür koleksiyon ürünlerini sizlerle paylaşmamı sevdiğiniz için ben de sizlere bunları paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü ben bunlarla cidden çok çok mutlu oluyorum. Sizler zaten bunu artık biliyorsunuz. Çünkü sizleri gerçekten kendime yakın görüyorum arkadaşlar. Hem dostlarımsınız hem koca bir aileyiz. Yani 1400 şu anda gerçekten bu arada arkadaşlar 1414 abone olmuşuz. Bunun için gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İnşallah 100 binleri, 1 milyonları görürüz arkadaşlar. Sizler sayesinde buradayım. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Çok daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar şöyle standının üzerinde durduğu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, standında da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şu anda elimde tutuyorum çünkü devrilme ihtimali olabilir diye. Evet, standında da bu şekilde duruyor. Arkadaşlar mjonir işte görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Şöyle tekrar açayım hatta. Evet. <laughs> Çıkar çıkmaz kükremeye başladı. Evet, mjonir bu şekildeydi. Yani arkadaşlar ürün gerçekten inanılmaz. Şu ana kadar almış olduğum en iyi karakter eşyası diyebilirim. Gerçekten çok iyi bir ürün arkadaşlar. Sizler de inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle koleksiyon ürünleri, kutu açılımları gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar videoya. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Thor.